Selam millet, Alpan Ecevit dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu ile Yaşam kanalına hoş geldiniz. Bayağı uzun süredir video yapmıyordum. Çünkü hiç motive etmiyorsunuz. Abi videolar nerede, video yapsana. Hani insan motivasyonla çalışıyor, birazcık gazla çalışıyor. Onun için lütfen bana destek olun. Ve bugünkü konumuz dikkat eksikliği ve siktirip etmek. Siktir et Alpan. Siktir et Alpan. Arkadaşlar sanırım biz siktirip edemiyoruz. Kusura bakma YouTube, kusura bakmayın herkes, küfredeceğim. Bu, bu videoda siktir et diyeceğim bol bol. Çünkü siktirip edemiyoruz. Ben kendi hayatımdan örnekler vereceğim. Yaşadıklarımı, gördüklerimi, yapmamaya çalışıp yaptıklarımı ve zorlandıklarımı. Ve sizden ricam lütfen siz de aşağı bu konudaki düşüncelerinizi yazın. Hani mazlumu savunmak, bir şey yanlışsa onu düzeltmeye çalışmak, sizin hassas olduğunuz konularda e, biri üstünüze gelirse saldırmak. Tam, tam saldırmak bile olabilir. Bu videoda beni motive ettiği için Noyan'a tek teşekkür ediyorum. Bugün Starbucks'ta kahve içerken Noyan yanıma uğradı. Abi işte videolarını izliyorum, severek izliyorum falan filan. Ondan sonra gittim onun dükkanında onu da ziyaret ettim, muhabbet ettik. İnanılmaz bir e, karakter ve te- çok teşekkürler, beni motive etti yine videolar yapmam için. Ve e, işte bu videoyu hazırlıyorum. Evet, siktir et. Geliyor. Şimdi arkadaşlar ben bilen bilir ekstrem sporlar üzerine biliyorum, seviyorum ve çok sahiplendim. Ve e, ve skate parklar mesela yanlış yapılıyor. Ben işte yedi sene boyunca bir sürü skate park videosu yaptım tek başıma. Ee, işte yanlış yapılmış, kötü olmuş, olmamış, iyi olmuş, şu bu. Az da olsa bir şeyleri düzeltebildim. En basit Maltepe Skate Park'ta devamlı kavga olurdu. sekiz senedir sonunda iki güvenlik görevlisi koydular. Bir kapıyı kapadılar. Hani bu o çorbada benim de tuzum olduğunu düşünmek istiyorum. Onun dışında yavşak insanlar e, yapılmaması gereken skate park, hani işte kötü olan skate parkın reklamını yapıyor. Başka birilerine yavşaklık yapmak için. O konuda da haklı oluyorum ve saldırmaya başlıyorum. Şu anda oradayım. E, Alpan boş ver, siktir et, uğraşma derken kendimi şu an iki tane keko salak çocukla uğraşırken buldum. Hani tiplerini görseniz biri zaten hani, hani malın önde gideni, öbürü de kötü niyet. İkisini de biliyorum. Hatta bana kendi ana kanalımda böyle iğrenç iğrenç yorumlar yazdı. Sen başarısızsın, edemiyorsun, etmiyorsun diye. Bütün hayatımı biliyorlar. O kadar, o kadar da içindeler. Ve ben bununla uğraşıyorum ve gerçekten çok sinirleniyorum. Ve bir o kadar da mümkün değil. Uğraşmazsam benim baş, hani uğraşmazsam kendimi iyi hissetmeyeceğim. Ki tam tersi uğraştığım için aslında çok yoruluyorum. Hani keyif alıyorum diye kendimi kandırıyorum bazen. Gerçekten çok yoruluyorum. Ama bu konuyu çok iyi biliyorum. Nereye geldiğimizi ülke olarak, neleri yanlış yaptığımızı, neleri kötü yaptığımızı ve e, insanların gözüne sokuyorum. Ve bu işten, bu sporlardan anlamayan mal insanlar bana İşte başarısızsın, işte boşsun, işte bilmediğin bo- boş işler müdürsü falan filan diye yorum yazıyor. Ve ben zaten kendimi bu ara başarısız hissediyorum bu videolar yüzünden. Daha da sinirlendiriyor, daha da çok yoruyor. Neyse, başarı konusuna sonra geleceğim. Bu video başarısızlık konusuna, hissetme konusuna. Bu video siktirip etme. Edemiyorum arkadaşlar. Ve hani bunun doğrusu yanlışı burada size sormak istiyorum. Şimdi herkes siktir ve ederler. Hani gerçekten bir şey sinirlense aman onunla mı uğraşacağım der. Uğraşmaz ve devam eder. Hani ben bu konuda aslında bu özelliğimi seviyorum. Çünkü bazı şeyleri düzelttim onu siktirip edemediğim için. Ama insan ilişkilerinde annem babamda bile bazen hani okey olur diyemediğim için, hani bu dikkat eksikliği yüzünden mi yoksa benim karakterim yüzünden mi? Bence dikkat eksikliğinin büyük etkisi var bunda. Hani bir ara öğrendim ettim derken baktım hiç öğrenememişim. Hiç şey yapamam, yapamıyorum yani. Siz bu konuda nasılsınız? Anneniz ve babanızla, akraba, akrabalarınızla böyle ha deyip geçebiliyor musunuz? Çünkü yanlış anlaşılmasın ama yapmak zorundayız. Sabırlı olmak zorundayız. Mantık aramamak zorundayız. Hani e, idare etmek zorundayız büyüklerimizi belli bir yaştan sonra, belli bir zamandan sonra. Ve o konuda mesela ben çok zorlanıyorum. Ve bu kadar zor olduğunu da düşünmüyorum. Hani bu kadar farkındayken bunu kontrol edememek, dikkat eksikliğine vurmak, vermek zorunda kalıyorum. Bu o konuda fikrinizi merak ediyorum. Ve mesela doğru ya bir şey yanlışsa yanlış derim. Ve onun için de bazen sevilmiyoruz, edilmiyoruz, şu bu. Okey, sıkıntı değil. Ha mesela bu apartmanda, burada apartmanda bir görevlimiz var. Çok efsane bir adam. Ve işte bazı apartman sakinlerinden biri uğraşıyor devam. Tamam mı? Uğraşıyor. Biz de bu arada hani bizi de aptal yerine koyuyor falan. Abi beni çok rahatsız etti. Ve sonunda hani WhatsApp grubunda dedim hani böyle böyle sen bize yapma diyorsun, kendin yapıyorsun. Hayırdır? Aa yo yapmıyorum, git bak. Araba sayısı muhabbeti mesela. Ay manyak ne gidip bakacağım abi, biliyorum bazı zamanlar dört tane bile araba olduğu oluyor içeride sizin. Neyse. Ee, ve burada siktirip yine siktirip edemedim ve saldırdım. Yine adama e, yüz yüze geldiğimizde de WhatsApp, WhatsApp'ta saldırmadım. Yüz yüze geldiğimizde dedim. Hayırdır? Hani mesajda öpüyorum seni, görüşürüz, şu bu yazmış. Abi ben bunu aşağı al- alamam çünkü beni aptal yerine koyuyor ve bazı insanlara da yukarıdan bakıyor. Bana bunlar ters geldiği için abi ben bunların karşısına çıkıyorum. Ve ondan sonra bu dönüp bakıyorum. Herkes farkında bu adamın bunu suistimal ettiğini ama herkes ee deyip devam ediyor. Ben göt gibi kalmış oluyorum. Ben bir şeyi savaşıp bu yanlış deyip adamın yüzüne sokuyorum. Sonra dönüp arkama baktığımda kimse yok. Onun için benim için benim şeyimde size en büyük tavsiye, bir şeyden eminseniz nasıl istiyorsanız öyle yapın. Ama bir şeyde arada kalıyorsanız, ki mesela benim görevliyi savunmakta arada kalıyorum. Ama skate parkın yanlış olduğunu ve yavşak insanların başkalarına yavşaklık yapmak için o skate parkın reklamını veya videosunu çektiğini biliyorum. Sabaha kadar bunun için savaşırım. Çünkü hani bu benim şah damarım. Yani neyse saçma bir şey. Sabaha kadar savaşırım. Çünkü benim bildiğim benim, ve evet, eyvallah diyemiyorum bu konuda. Ha burada bir zorlanıyorum. Bize impulsive derler. Dürtüsel. Saçma sapan bir hareketse. Abi bazen bir şey sinirlendiğimizde biz o kontrolü yapamıyoruz. İçimizde böyle çok iyiyizdir. Çok saygılıyımdır ben. Dikkat ederim ayıp olmasın, yanlış anlamasın, şu bu. Ama biri benim kuyruğuma, sıra, şeyime geçerse, sırama geçerse O kadar mı küçüğüm dediğimi bilirim yani. Görmüyor musun beni manasında. Böyle hassas olduğum bir şeydir. Emniyet şeridinin kullanma. Ne bileyim insanların hakkının yenmesi. Böyle bu da sanki bana kalmış gibi ben savaşıyorum, ben savunuyorum. Ama öyle. Şimdi Alpan Ecevit kanalında seksenden fazla skatepark videosu yaptım ben bunun üzerine. Hayatta muhatap olmayacağım, savaşmayacağım, konuşmayacağım insanlarla konuştum. Ve bazı skateparkları birazcık da olsa düzeltebildim. Bazılarının problemlerini insanları bilinçlendirdim. Ee, ülke nasıl yönetiliyorsa skateparklarda öyle yapılıyor. Onda benim bir yere kadar ama tek başıma gerçekten hani herkesten beklediğim bir tek storyleri paylaşmaları veya videoları paylaşmalarıydı. Niye? İzlensin ki insanlar farkında olsun. Ama hani şunu da hissediyorum. Aa, buna prim vermeyelim işte fazla izlenmesin veya işte bana ne ben mi paylaşacağım. Onun için şu anda artık umurumda değil skateparklar. Ne yaparlarsa yapsınlar. Çünkü dönüp baktığında görüyorsun herkes söyleniyor. Ama bir şey yapan yok. Bir şey yapan yok. Ulan benim o videolarımı işte daha çok paylaşsaydınız, daha çok Ekrem İmamoğlu'nu tekleseydiniz eminim daha çok etkisi olacaktı. Çünkü sosyal medya öyle güzel bir toplum. Yapabilirsiniz orada. Hani sonra dedim de siz yapın ben paylaşayım abi. Okey yani. Bana hala mesaj atıyor. Abi gel yap. Siktirin gidin artık. Yok öyle bir şey. Ama dediğim gibi bak bu zamana kadar yıprandım, parçalandım. Elimden geleni yaptım. Artık bu kadar. Yani biz siktirip edemiyoruz. O da gerçekten çok yorucu olabiliyor. İşte yanınızda birisi konuşuyordur, biri şöyle yapıyordur, biri böyle yapıyordur. Hepsine takılıyoruz. Arkadaşlar mümkünse takılmayın. Ben Alpan Ecevit, Hayat Dikkat Eksikliği ve Hiperaktivite Bozukluğu kanalından esen kalın. Lütfen destek olun, like atın, yorum atın. Arkadaşlar ben gazla çalışıyorum, motivasyonla. Bu size faydası olması için çekiyorum bu videoları.